Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başına değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 14 Aralık 2023 Perşembe halka arz hisseleri, yani yeni halka arz olan şirketlerin hisseleri son dönemde sıkıntılı bir süreçten geçiyorlar. Onlara kısaca toplu halde bir video çekmek istedik gelen talepler doğrultusunda. Aslında her bir hisseyi ayrı ayrı da değerlendiriyorum ancak bu da böyle toplu bir video olsun ve sonunda da halka arz furyası bitti mi buna değinelim kısaca. CATES Elektrik'le başlayalım. CATES Elektrik'in hissesi halka arzının onayı Kasım ayının sonunda gelmişti. 3 halka arz ile birlikte bilindiği üzere. Diğer ikisi de Şeker Yatırım Menkul Değerler Hissesi SKYMD ve Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi BEGYO'ydu. CATES bunlardan bir gün önce başladı işlem görmeye ve dün itibariyle de tavanını bozdu bilindiği üzere. Akabinde gelen satışlar piyasa tarafından karşılansa da yeterli gelmedi ve tabanda kapattı dünü. Bugün itibariyle, yani 14 Aralık 2023 Perşembe günü itibariyle baktığımızda Çates'in bugün 30 milyon lottan fazla hacim yaptığını görüyoruz. Şu anda 68,5-69 lira civarlarında işlem görüyor. Saat 15'i geçti. Seans sonuna doğru yaklaşıyoruz. Zaten toplam 33 milyon lotu var. Neredeyse toplam halka açık lot sayısı kadar hacim yapmış bugün. 2 milyar liraya yaklaşmış hacmi de. AKD'sini koyuyorum videoya. Şimdi AKD'sine de değinirsem diğer videolara, diğer hisselere değinemeyeceğim. O nedenle AKD'sine videodan göz atabilirsiniz. Bugünkü ağırlıklı fiyat ortalaması 69 lira 75 kuruş olmuş. Tabanı gördü bugün 67.75 ancak buradan kalktı. En yüksekte 74 lira 80 kuruşu gördü gün içerisinde. Ancak buraya da tutunamadı. Bu seviyeler kritik. Dünkü videomda da söylemiştim CATES ile ilgili olarak. Buralara eğer tutunabilirse bugün ve yarın en azından burada akümüle olmayı deneyecektir. Burayı kırarsa, yani bura dediğim 69 lira seviyesini kırarsa aşağıda desteği 63 lira civarında bulunuyor. Begyo'ya göz atalım. Begyo dünü tavanda kapatmıştı. Ancak bugün teorik eşleşmede de tavanda olmasına rağmen taban açtı maalesef. Yani tavan açıp sonradan bozmadı. Direkt ise 3.95 3 lira 95 kuruş olarak taban açtı. Neden? Çünkü kurumsal yatırımcı alışı sildi. Teorik eşleşmede alım görünüyordu 60 milyon lot kadar. Bunu sildi ve akabinde kendisi satış yaptı. AKD'den de göreceksiniz zaten. Satan şu anda kurumsal yatırımcı Begyo'da. Bireysel yatırımcı da tabandan sıraya girmiş durumda. Tabanında yaklaşık 80 milyon lot bekliyor maalesef.
Bugün 30 milyon lottan fazla hacim yapmış. Bu da yaklaşık 118 milyon lira. Begyo için biraz daha düşüş görünüyor açıkçası. Şirketten bir geri alım ya da fiyat istikrarı gibi bir hamle gelmezse. 290 milyon lotu var toplam, tabanda bekleyen 80 milyon lottan fazla şu an itibariyle. Bugünkü hacimde dediğim gibi 30 milyon lot olmuş, 118 milyon lira yaklaşık olarak. Bu ikisinin de bireysele eşit, yani hem Begyo'nun hem Cates'in bireysele eşit kurumsal yatırımcıya oransal dağıtım yöntemiyle halka arz edildiğini hatırlatalım. Bu önemli. Neden? Şimdi SKYMD'ye geçeceğim. Yani Şeker Yatırım Menkul Değerler hissesine. Bu mesela tamamen eşit şekilde halka arz edildi. Hem hepsinden daha fazla gitti tavan olarak. Hem de bugün mesela tavana yapışmasına rağmen birkaç kez geri kalktı. Halihazırda da 11,5 lira seviyesinden işlem görüyor. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda 12 lira dolayında. Hacmi çok iyi, 90 milyon lot hacmi yapmış bugün. Toplam lotu zaten 55,5 milyon lot. Kurumlar genelde trade etmiş bugün. Aşağıdan almış, yukarıdan satmış maalesef. 1 milyar 100 milyonu geçmiş hacmi. 1 milyar 100 milyon lirayı. En düşük 11 lira 15 kuruşu gördü. Yani taban seviyeyi. En yüksek zaten tavan açtı 13,61. Ancak şimdilik tavana da oturmadı. Tavana zaten çok uzak şu anda. 7 liradan halka arz olmuştu. Tamamen eşitti bilindiği üzere. O nedenle diğerlerine göre daha dirençli geçiriyor. İlk tavan bozduğu gününü diyebiliriz. Gelelim SURGY'ye. SURGY bunlardan bir hafta sonra SPK bülteninden halka arzı onayı gelmişti. Bugün itibariyle borsadaki ilk işlem günüydü. Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi SURGY. Bugünü 54 lira 5 kuruşla tavandan açtı. Ancak sürpriz bir şekilde ilk günden tavanı bozdu. Onu 5 geçe gibi devre kesiciye girdi. Devre kesiciden de satıcılı çıktı. Sonradan satan kurumsal yatırımcılar geldi, geri aldı. Tekrar tavanlattı. Ancak öğleden sonra bile tavanı birkaç kez bozdu. Bunun da AKD'sini yine koyuyorum. Videodan da inceleyebilirsiniz. Bugünkü hacmi şimdiye kadar 45 milyon lotu buldu. Pardon, 17 milyon lotu buldu. Toplam hacmi 90 milyon lira seviyesini buldu. Halka açık konumda 45 milyon lotu var SURGY'nin. Gün içerisinde en düşük 49 lira 24 kuruşu gördü. O da seans açılışındaydı az önce söylediğim gibi. En yüksek zaten tavanı gördü. 54 lira 5 kuruşta zaten burada da işlem görüyor şu anda. KBORU'ya da değinelim. Kuzey Boru bugün o da SURGY ile birlikte SPK'dan halka arz onay alan şirketlerden biriydi. O da bugün işleme girdi SURGY ile birlikte.
Neyse ki o tavan bozmadı. Neden? Fark işte az önce söylediğim gibi SKYMD ile Begyo ve CATES arasındaki fark ile burada da Surge'ye ile KBORU arasındaki fark ortaya çıkıyor. Nedir o? SKYMD ve KBORU tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edildi. Surge'ye, Begyo ve CATES ise bireysel eşit kurumsal oransal dağıtım yöntemiyle halka arz edildi. Yani kurumsal yatırımcı elindeki toplu lotları sattığı zaman tahtayı bozdu. KBORU'da böyle bir lot olmadığı için bireysel yatırımcı satarsa bozulacak, satmazsa devam edecek. Şu anda tavanında 3 milyon lot var yaklaşık olarak. Surge'de de söylememiştim onu galiba. Orada da 3 milyon lota yakın bir lot bekliyordu tavanda en son alışta. Bugün KBORU'nun hacmi diğerlerine nispeten çok daha düşük. 7 milyon liralık bir hacim yapmış 200 bin lot dolayında. Aslına bakarsanız daha önceki halka arzlarla karşılaştırdığımızda bu hacim bile yüksek ama işte halka arzlarda maalesef böyle bir sıkıntı yaşandı bu hafta. Gelelim bu halka arzlardaki sıkıntı neden oluyor? Halka arz furyası bitti mi? Açıkçası Merkez Bankası'nın faiz artırmasından sonra nakdin önem kazanması, mevduat faizlerinin artmasıyla birlikte yatırımcıların bir kısmı borsadan çıktı. Bunun yanı sıra bu ara gelen halka arzlar çok büyük. Mesela bugün talep toplayan, yarın da talep toplayacak olan dün başladı. AVPGY'nin Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzı var. 5,5 milyar liralık. Yani bunlar kurumsal yatırımcı almadığı zaman zor gidecek, zor yükselecek büyüklükte tahtalar. En yakın örneği TABGD. TABGD de bu civarda bir büyüklükteydi. TAB Gıda 5 milyar seviyesinde. O da mesela 200 liraya kadar gitti, geri geldi. Ta 130 liralara, 200 lira civarından alan olduysa %40'a yakın değer kaybetmiş demektir. Velhasıl kelam bundan sonra halka arz furyası bitti mi sorusuna şu şekilde cevap verebiliriz. Daha seçici olmak gerekiyor. Özellikle tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edilen firmalara yönelmek gerekiyor. Çok büyük tahtalar, kurumsala çok pay ayrılan tahtalar kurumsal yatırımcının insafına kalıyor açıkçası. Kurumsal yatırımcı satarsa bozuluyor, devam etmek isterse alıyor götürüyor. Bu nedenle biraz daha seçici olmakta fayda var. Mutlaka risk analizinizi iyi kontrol etmenizi öneririm. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin. Paranızı 3'e 4'e 5'e bölerek kademeli alım ve kademeli satım yapmaya özen gösterin. Dediğim gibi bu hisselerle ilgili ayrıca da video çekmeye devam edeceğim. Kanalımızı takip eder, videomuza yorum yapar ve videomuzu beğenirseniz müteşekkir oluruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.